Didim Çarşı Merkezi'nden herkese merhaba. dört yaşında, üç cepheli, iki artı bir ayrı mutfak daire tanıtmaya çalışacağım sizlere. Ben dış cephesini size açık açık şöyle tanıtıp göstermeye çalışacağım. Köşe konumundaki bu daire iki artı bir ayrı mutfak üç milyon yüz. Ben şimdi kapısından içeri girerekten bu dairemizi detaylı şekilde tanıtmaya çalışacağım şimdi. Etrafı da ben şöyle bir göstermiş olayım. Bu bizim, bu bizim girişimiz. Birinci katta giriş kapımız, birinci katta bu dairemiz. Bu dairemiz birinci katta. Kullanışlı, rahat, huzur içinde. Hiçbir komşuyla onunla bununla bir işiniz yok. Köşe konumunda rahatsız olacak durumunuz yok anlamında söylüyorum. Çok rahat, ferah. seksen beş metre net kullanım. Fransız balkon. Bakın Fransız balkon. Bütün kapılar, pencereler, sineklikleri hazır. Sineklikleri takılmış. Güneş enerjisi var aynı zamanda. Güneş enerjisi var aynı zamanda. Çok rahat kullanışlı bir iki artı bir ayrı mutfak daireden bahsediyorum. Geldiğinizde işte benim aradığım bu diyebileceğiniz, belki de Didim gibi bir yerde hayalini kurduğunuz bir daireyi size tanıtmaya çalışıyorum. Bu bizim banyomuz, çamaşır makine yerlerimiz, bakın lavabomuz, tuvaletimiz, her şey yerli yerinde, gayet kullanışlı, rahat, ferah. Tabii ki bu eşyasız bu e, dairemiz verilecek. Güneş enerjisi o kalacak yalnız. Güneş enerjisi kalacak. Rastgele yerleri tanıtmıyorum. Ya fiyatı iyi olacak, ya konumu, lokasyonu çok iyi olacak. yirmi üç Ağustos tarihinde hiç klima istemeden yaşayabileceğiniz böyle yeni iki tane balkonlu, bir de mutfakta da var bir balkon, üç balkonlu, üç cepheli, seksen beş metre net kullanım alanı, fiyatı işte dedim ama tekrar etmek istiyorum. Böyle bir dairenin fiyatı üç milyon yüz. Bu da bizim ayrı mutfağımız. Ayrı mutfağımız. Gayet kullanışlı, rahat. Bütün her dediğim gibi sineklikler, her yerde sinekliklerimiz takılı. Hiçbir masrafı, hiçbir şeyimiz yok. Yani üç cepheli, bakın aydınlık, ferah. Köşe başı, köşe başı, komşuyla aramızda mesafe var. Hiç kimse, ben etrafı da böyle bir göstereyim ki neyin, neresini, ne olacağını bilmeniz açısından ben bunu göstermek istiyorum ve tanıtmak istiyorum. Evet, bu da zaten baştan da dedim mutfağımız.
Alacak olduğunuz dairenin konumu, lokasyonu çok önemli. Nereye yakın? Yaz kış yaşanılabilecek bir yerde mi? Alışveriş merkezlerine yakın mı? Sağlık ocağına, ulaşıma, pazara, her yere yakın alabileceğiniz çok güzel bir daire tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Bu da bizim ayrı balkonumuz. Ben Didim'de, çarşı merkezinde sizlere, sizlere kullanışlı üç cepheli iki artı bir ayrı mutfak üç milyon yüze güzel bir daire tanıtmaya çalıştım. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.